Giyala mata, ge geyzgiyi anata, Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. İşten dön babadan elim. Geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü başı var da sonu yok. Dönüyor, yok, Sonunda bir çıkış yok ama Şimdi fiyal anıtı, gede yoz kıyamete Şimdi fiyal anıtı, gede yoz de genel seçim seçim bakalım seçin ki dön baba dönelim Aynı yere gelelim Çete çeteye çatmış Çete çete içinde Battık bu